Kemal.
İyiyim iyiyim.
<laughs>
Kemal.
Kim bekliyorsun sen?
Sado'yu Baykan Sado'yu. Oley bu zaman. Üçüncü lige çıkacak oley. Oley oley.
Dişleri çıkar.
Hangisi?
Sen niye ayakkabılarını çıkardın ki?
Bir şampiyonluk havası alayım diye çıkar. Haydi Sado, haydi Sado, haydi. Çıkar üçüncü lige, çıkar üçüncü lige, çıkar. Haydi Sado, haydi Sado, haydi. Çıkar üçüncü lige yeter. Ya çıkacak, ya çıkacak. Başka yolu yok.
Uzun oyna diye bağırsana, uzun oyna.
O. Uzun oyna ayak ayağa.
<laughs>
Adam adama.
İşte senin tuffy
Oley, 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 oley. Bu zaman geliyor. Oley, oley, oley. Sado bu takımı çıkar. Başka yolu yok. Bu takım seninle gurur duyuyor. Haydi Sado, haydi Sado, Sado. Bu takımı çıkar Sado. Şey
Özgür gitti ya.
Kayboldu mu diyor.
Ha.
Ha, o Ankara'da bolda oynadı, telefonda oynadı. Ben bugün üç maç seyrediyorum, üç maç. Bak.
Kap.